Merhaba, ben Emre. Eskişehir Teknik Üniversitesi Mimarlık ve Tasarım Fakültesi İç Mimarlık Bölümü 4. sınıf öğrencisiyim. Bugün arkadaşım Balın'la birlikte size İç Mimarlık Bölümünden bahsedeceğiz.
Herkese merhabalar, ben Balın Kayra Dolgun. Eskişehir Teknik Üniversitesi İç Mimarlık Bölümü 4. sınıf öğrencisiyim. Ben İzmir Bornova Anadolu Lisesi Fransızca bölümünden mezun olmuştum. Bu üniversiteye gelirken öncelikle en dikkat ettiğim şey geleceğim şehrin güvenli olması ve geleceğim şehirde kendimi özgür hissedebilmemdi. Ve Eskişehir bu açıdan gerçekten çok güzel bir şehir. Bundan dolayı çok memnunum. Senin için bu karar süreci nasıl gelişti?
Eskişehir 3 tane üniversiteye sahip, çok fazla öğrencinin yaşadığı ve bir öğrencinin yaşaması için çok fazla imkan sunan bir şehir. Eskişehir içinde de Eskişehir Teknik Üniversitesi yaratıcılığımızı arttırmak, tasarım ve imkanlarımızı geliştirmek üzerine bize çok fazla imkan sunan bir üniversite. Okulumuzun güçlü bir altyapıya sahip olması, hocalarla olan samimiyetimiz ve atölyedeki imkanlarımız bize çok fazla olanak sağlıyor. Bölüm hakkında ne düşünüyorsun Balın?
Bölümümüzle ilgili şunu söylemek istiyorum. Bence iç mimarlık bölümünde en önemli derslerden biri kesinlikle proje dersi. Ve proje dersinde her hafta kritik alıyoruz. Bu sayede gerçekten eksiklerimizi görüyoruz ve hocalarla samimiyetimiz çok yüksek. Yani liseden sonra en korktuğum şey üniversitedeki hocalarla aynı samimiyeti yakalayamamaktı. Ama ESTÜ'de hem projenin gruplara ayrılıyor olması da bize çok avantaj sağladı. Böylece hocalarla birebir kritik alabiliyoruz. Bu gerçekten çok güzel bir özellik. Devamını sen getirebilirsin bölümle ilgili düşüncelerini.
Benim için de mobilya dersi atölyelerde işleniyor ve çok etkin olması, her ay düzenlenen sektör buluşmaları bizim aslında mesleğe başlamadan önce meslek hakkında bilgi edinmemizi, sektöre alışmamızı ve düşüncelerimizi, tasarımlarımızı üretebiliyor olmamız bize çok büyük bir özgüven ve aslında mesleğe çok büyük bir hazırlık sağlıyor.
O zaman senin de söyleyeceklerin bittiyse kapanışı yapabiliriz gibi hissediyorum.
Gelip burada görmenizi isteriz.
Evet, yani şu anda söyleyeceklerimiz bitti. Eğer ESTÜ'yü görmek isterseniz ve gelirseniz daha çok bilgi sahibi olabilirsiniz. Teşekkürler dinlediğiniz için.
Teşekkürler.